İğneme 8 tane bikon, 8 tane boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. 2 bikon ilerliyorum. İpimi çekiyorum. Düğümü boncuğun içine aldıktan sonra burada ipimi kesiyorum. 2 boncuk, 1 bikon, 2 boncuk alıyorum ve çıkmış olduğum bikona tersten girerek çaprazlıyorum ve bir sonraki bikondan çıkıyorum.
2 boncuk, bir bikon alıyorum. Bir önceki 2 boncuktan ve önümdeki 2 tane bikondan ilerliyorum. 2 boncuk, bir bikon aldım. Bir önceki 2 boncuktan ve önümdeki 2 bikondan ilerliyorum. 2 boncuk, bir bikon aldım. Bir önceki 2 boncuktan ve önümdeki 2 bikondan ilerliyorum. Bu şekilde hepsini dolaşıyorum. 7 tane bikonumu bu şekilde yerleştirdim. Şimdi 8.'yi hem birleştireceğim hem de yerleştireceğim. Alttaki bikondan çıkıyor ipim. Hemen yandaki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bir tane bikon alıyorum. Hemen karşı taraftaki iki tane boncuktan aşağıya iniyorum. 8. bikonumu bu şekilde yerleştirdim. Bir boncuk, bir bikon ilerliyorum. Ve iki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum.
Bu aralara birer tane boncuk yerleştireceğim. Bir tane boncuk alıyorum ve önümdeki bikondan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki bikondan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki bikondan geçiyorum ve bu sırayı böyle tamamlıyorum. Evet, bu sırada da işimiz şu hale geldi. İpim boncuktan çıkıyor. Bikon 8/0 boncuk, bikon alıyorum. Burada bir kez 8/0 boncuk alıyorum. Bu boncuğuma aparatımın halkasını takacağım. Bu boncuktan önümdeki boncuğa geçiyorum. Bikon 11/0 boncuk, bikon aldım. Bundan sonraki boncuklarım hep 11/0 olacak. Bu boncuğumdan önümdeki boncuğa geçiyorum. Bikonları atlıyorum. Bikon 11/0 boncuk, bikon aldım. Ortadaki bikonu atlayıp bir sonraki boncuktan geçiyorum. Diğer boncuklarımı da aynı şekilde yerleştiriyorum. Son boncuğuma geldim. Son boncuğuma da aynı şekilde bikonlarımı yerleştiriyorum. Bu sırada da işimiz şu şekli aldı.
Bikon ve 8/0 boncuğa ilerliyorum. İşimi şöyle çevirdim. Bir tane bikon alıyorum ve karşı taraftaki ara boncuktan geçiyorum. Birleştirme yapıyoruz artık. Bir tane bikon alıyorum. Üst taraftaki ara boncuktan geçiyorum. Bir bikon alıyorum. Alt taraftaki ara boncuktan geçiyorum. Üst kısım çiçekli bir hal almaya başladı. Bikon alıyorum. Tepedeki boncuktan geçiyorum. Bikon alıyorum. Alttaki ara boncuktan geçiyorum. Bir aşağıdan bir yukarıdan birleştirmemizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi üst kısım çiçeklenmeye başladı. Üst taraftaki boncuktan geçiyor.
Ve son bikonumu aldım. Onu da 8/0 boncuğumun içerisinden geçiyorum. Evet. İşimizi tamamladık. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip bir sıkılaştırma yapacağım. Düğüm atacağım ve aparatını takacağız. Evet, aynı modelden 3 tane çalıştım. İkisine küpe aparatlarını, bir tanesine de kolye zincirimi takacağım. İkinci küpe aparatımı da taktım.
Kolye zincirimi de taktım. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.